Merhaba arkadaşlar, Samsung'un yeni yıl hediye tavsiyelerinde güzel bir elektronik hediye düşünüyorsanız eğer Samsung'un rengarenk yeni çıkan Watch dört serisi akıllı saatlerini düşünebilirsiniz. Burada bakın Watch dört serisinde iki tane modeli var. Ee, normal Sport serisi ve üzeri kadranlı olan klasik serisi. Sport serisinde büyüklük olarak kırk dört milim ve kırk milim olarak geliyor. Klasik serisinde kırk iki milim ve kırk altı milim olarak geliyor. Daha geniş ekranlı sevenler için üzeri kadranlı oluyor. Normal serisinde ön kısmı full ekrandan oluşuyor ve değişik renkleri de var. Fiyatını merak edenler için şu an yılbaşında fiyat aralığı Sport seride küçük ekranlı olanları iki bin yedi yüz doksan dokuz, büyük ekranlı olanları iki bin dokuz yüz doksan dokuz bandında, klasik seride küçük ekranlı olanları üç bin yüz doksan dokuz, büyük ekranlı olanları üç bin dört yüz doksan dokuz T L bandında. Yılbaşında güzel bir Samsung hediyesi düşünüyorsanız kesinlikle akıllı Watch dört serisi saatlerini düşünebilirsiniz.